Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz mutfağıma. Bugün sizlerle kereviz çorbası hazırlayacağız. Buyurun yapımına geçelim. Tencereme 2 yemek kaşığı sıvı yağ alıyorum. Üzerine 1 yemek kaşığı tereyağını eritiyorum. Tereyağımı erittikten sonra 1 yemek kaşığı unu ekliyorum. Ve unumun kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Şimdi içine malzemelerimizi ekleyelim. Kerevizimiz, yaprağı, 2 diş sarımsağım, 1 tane soğanım ve 1 tane patatesim var. Bunları içine ekliyorum. Hepsini bu şekilde kavuruyorum birkaç dakika. Kavurduktan sonra üzerine 5-6 su bardağı su ekliyorum. Şöyle biraz bakıyorum kıvamına, biraz daha ekliyorum. Ve bu şekilde pişireceğim. Şimdi sebzelerim pişti. Hepsini blenderdan geçiriyorum güzelce. Evet, blenderdan geçirdikten sonraki son hali bu şekilde. Bu kıvamda yoğun buluyorsanız biraz daha su ekleyebilirsiniz bu aşamada. Ben şimdi kerevizin kokusunu alması için 1 çay bardağı süt ekleyeceğim içine. Bu şekilde bir 5 dakika daha kaynattıktan sonra ocaktan alacağım servis etmek için. Bu arada sütü eklerken ocağımızın altı kapalı olmalı ki süt kesilmesin. Evet, çorbamız hazır. Şimdi ben üzerine biraz kırmızı biber gezdiriyorum, pul biber. Kıvamımız bu şekilde. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.